Teker ne yapıyorsunuz siz? Gel. Hmm, çok güzelmiş.
Değil mi?
Bayağı iyi. Değil mi Çiço? Yakışıklı kocam benim ya. <laughs> Canım.
Somewhere on the scene. It got a little longer, so it seems. I burned out, so to speak. Now come a little closer. I feel a little light in the light track.
Kedi sürüsüyle karşı karşıyayım.
I felt a bit of bad, but I came back.
Yanında mama yok ki.
There's still a little light in the light track.
Şunların acilen olması lazım.
Still a bit of good.
O kadar güzeller ki.
And I know just what to say. And I know just what to do.
Canım.
And I'm so sick of pain.
<laughs>
But it's hard to quit with you.
Aşkım çok ıslanmış.
Merhaba sevimli surat. Çiço bu ne? Merhaba sevimli surat. Hadi.
Bugün hava çok güzel. Metehan'la yürüyüşe çıktık. Ama Metehan o kadar mutsuz ki ben de mutsuz oluyorum o mutsuz olunca. Niye mutsuz? Onu da hemen söyleyeyim. Çünkü diyet yapıyor üç gündür. Sıfır karbonhidratla besleniyor. Bu Canan Karatay'ın bir diyeti varmış, onu uyguluyor. Bence çok saçma. Sabahları et suyu içiyor. İçinde işte kuzu eti olan bir şey içiyor. Çorba. Akşam da balık yiyoruz. Ben o çorbayı içemiyorum. Çok kötü kokuyor. Geçen Çiço'ya da verdik. Ev bildiğiniz şey koyun ahırı gibi kokuyordu yani. O yüzden canım sıkıldı bu işe ya. Metehan bozsun şu diyetini de yiyelim ya. Çok sıkılıyorum. Evde gizli gizli kurabiye yiyip duruyorum. Ve Metehan çok neşesiz ya.
Afiyet olsun.
O kadar sinir oluyorum ki.
Hiç keyfim yok.
Hava bugün mükemmel. Çok güzel, çok güzel. Değil mi Çiço? Bana bak Çiço. Hep kayboluyor. Dört kişilik su koydum ve altı kişilik kahve yapıyorum. Nasıl koyu olacağını siz düşünün şimdi.
Dün değil, önceki gün hava güneşliydi, güzeldi, aydınlıktı. Bayağı bir dolaştık, hatta sahile indik. Çok güzeldi dünden önceki gün hava. Dün bir anda bir fırtına koptu. Bildiğiniz saatlerce yağmur yağdı. Hava bir türlü aydınlanmadı. Ama sıcaktı. Yani çok garip. Bugün tamamen farklı bir sabah uyandım. Bugün hava güzel, sıcak. Gerçi sabah soğuğu vardı ama hava durumuna baktım. Hava sıcak ve güneşli. Harika bir hava var. Böyle sabah şu terasa çıktım, böyle bir nefes aldım. Hava harika. Bugün bol bol dışarıda vakit geçirmek istiyorum. Çünkü muhtemelen böyle günleri özleyeceğiz. Kış geldi. Kasım'ın sonlarındayız. <laughs> Ne konuşuyorum acaba? Gerçekten. Burada konuşacak bir şey bulmak çok kolay bir şey değilmiş. Yani YouTuber'lar ne kadar akıcı konuşuyor, ne kadar fazla konu bulabiliyor. Yani çok zor bir işmiş. Umarım alışırım ben de. <laughs> Sabah uyandım. Şimdi kahvemi yaptım. Mum yaktım, oda kokusu yaktım, ıhlamur kokusu yapıyorum bu ara buhurdanlıkta. Çok hoşuma gitmeye başladı. Mum yaktım, mumun üstünde de defne yaprağı yaktım. Bu şeymiş, defne yaprağının arındırıcı ve nazardan koruyan etkisi olduğuna inanılırmış Kıbrıs'ta. Eski Rumlardan kalma bir gelenekmiş. Ben çok severim böyle ot mot yakmayı, adaçayı olsun, defne olsun, tarçın olsun. Böyle küçük şeylerim vardır, alışkanlıklarım vardır. Mesela ayın birinde evin kapısından dışarı doğru tarçın üflemek eve bolluk bereket getirirmiş. Böyle küçük küçük şeyler var yani. Kulaktan dolma, nereden duyduğumu bile hatırlamadığım. Böyle küçük ritüellerim var, yaparım arada. İki buçukta falan yattım. Normalde ben on ikide yatarım en geç. Sabah da sekizde kalkarım. Niye öyle geç yattın derseniz, Metan diyette söylemiştim size. Yemek videolarına daldık dün akşam. Bildiğiniz ilk döner videosuyla başladık. Bizim bir dönerci var Şahin Usta şeyde, hmm, Kapalı Çarşı tarafında. Yani bayılıyorum. Her gittiğimde mutlaka oradan bir döner yerim. Onun bir videosu denk geldi YouTube'da. Onu izlerken ondan e, aklıma Bafra pidesi geldi. Benim babaannem Samsunlu ve biz Samsun Bafra pidesine bayılırız. Videosu izlemeye başladık. Ondan sonra böyle artık bir canım çekti. O diyetteyken dolayısıyla ben de diyette gibi olduğum için. Evde ona göre beslendiğimiz için. Ya böyle bir şey olamaz. Yani bir buçuk saat biz yemek videosu izledik ve o kadar güzeldi ki bildiğin hayal falan kuruyorum. Diyorum ki öf diyorum şimdi Bafra pidesi olacak. Samsun'a mı gidelim, Mardin'e mi gidelim, Adana'ya mı gidelim? Zaten bir niyetimiz var bizim bu Mardin, Urfa, Adana gezmeye.
Yani dün dedik bir Adana'ya gidelim. Antep'e gidelim şeyden sonra, yılbaşından sonra gidelim dedik. Biraz havalar ısınsın, Mart gibi falan gidelim dedik. dört kilo verdi yani. Dün üç buçuk kiloydu. Muhtemelen dört olmuştur bugün. Kalkınca söyleyeceğim, tartılsın. Bayağı iyi kilo verdi ve iradesini çok iyi tutuyor. Yani ben o kadar yapamam herhalde ya. Bilmiyorum. Benim kahvem hazır. Dün çok yemek videosu izledim. Tatlı videosu izledim ve oburluğum tuttu açıkçası. Ben kahvemin yanında <laughs> dün yaptığım kurabiyelerden bir tane yiyeceğim galiba. Biraz acele çıktım, o yüzden kendimi çok beğenmedim açıkçası. Şöyle giyindim. Acil bir duruşmaya gitmem gerekiyor. Sebze şeyleri ama. Ne yaptın merak Allah'ım çok güzel her şey. <laughs> Mama dayanmıyor bu çocuklara. Afiyet olsun Prenses Hanım. Gel. Neredesin? Gel. Şunun suratına bakın. Çok güzelsin bebeğim. <laughs> Ay, güzelliğe bakın. Şunun güzelliğine bakın. Oh, yiyeceğim. Hanım hanım, onlar benim yavrularım. Çocukları doyurdum. Şimdi birazcık yürüyüş yapacağız. Arabayı kilitleyeyim. Hı, kilitlenmiş. Çiço. Uyarı yaptılar elli sekiz kilonun altındakiler çıkmasın diye. Tam şuradan deniz görünüyor. Bu şey gibi deniz manzaralı diye kiraladığım ev. <laughs> Bugün yogaya gitmedim. Ee, çünkü çünkü dışarı çıkarsam uçabilirim.
Çiço <laughs> bugün çok mahzun. Çünkü regle oldu. Çok ilginç ya gerçekten. Böyle bir duygusal ilgi istiyor. Sersem ya, şuna bakın. Çok bir hareket edesi de yok. Bu arada dün video çekmedim çünkü hava çok kötüydü. Bildiğiniz fırtına vardı. Yapacak hiçbir şey yoktu ve canım da bir şey yapmak istemiyordu. Şimdi annemler gelecek. Halam, annem ve kardeşim gelecek. Onlarla bir şeyler yapacağız. Belki balık yaparız, bir şey yaparız, yemek yaparız. Bu arada saçlarımı dalgalandırdım yine. Ya benim anlamadığım, insanlar saçlarını akşamdan yapıyor. Ee, öyle yatıyorlar. İşte köpük sprey falan sıkıp yatıyorlar ve sabah gayet saçları yapılı şekilde uyanıyorlar. Ben niye öyle uyanamıyorum? Ben dün akşam saçlarımı dalgalandırdım. Spreyledim, köpükledim, bayağı kalıcı olduğunu düşünerek. Sabah bir kalktım, saçlarım dümdüz. Neden böyle oluyor anlamıyorum. Çok mu dağınık yatıyorum acaba, ondan mı? Sonra her neyse sabah kalktım, kahve içtik, evi toparladık. Birazdan annemler gelecek. Gelmeden önce ben de saçlarımı yaptım. Bu ara bu dalgalı saça sardım. Ya şu Dyson'ın kalıcı olması için neler yapıyorsunuz? Sprey denedim, köpük denedim. İkisini aynı anda denedim. Kalıcı olmuyor. Şu bakalım ne kadar dayanacak. Yani inanın kalıp gibiydi. Ee, dalgaları dağıtmaya çalıştım, dağıtamadım. Tırnaklarım arasından geçmiyor çok sprey sıktığım için. Ama ilk halini çekmedim. Bildiğiniz şey gibiydi bu. İngiltere'de hakimler peruk takıyor ya, kabarık. Beyaz peruk. Bildiğiniz o şekildeydi saçlarım. Bebeğim. Hemen yalar, hemen. Hemen yalarsın, değil mi? Bu arada e, ağacıma şey aldım. Şu ledlerden aldım. Bu fişe takılanlar daha iyi, size onu söyleyeyim. Çünkü pilliler bu kadar iyi aydınlatmıyor. Sizce düz mü dalgalı mı? Eğer düz derseniz işim çok kolaylaşır. Çünkü saçlarım gerçekten pırasa gibi dümdüz.
Abo
Çok güzel, evet. Hava öyle soğuk ki ateş yakmış balıkçılar.
Cevap gelmez.
Abi hoş geldin. Selam.
Bitince söyleyin.
Kitlendin mi sen? Yeni montunu <laughs> çok mu sevdin Çiço?
Portakal, bir bardak portakal suyu. Bir bardak portakal suyu.
Ee, sabahları full şey içtim. Ee, iki kase kuzu.
Hı.
Ee, bir de
Değil mi?
Pantolon giydim sana.
Ha.
Evet.
<laughs> Bacakların mı üşüdü?
<laughs> Vallahi.
Baksana şuraya, manzaraya. Şey gibi, Norveç gibi. İyi, burada mutlu ol. Şimdi Aydın fotoğraf çekildiğini sanıyor. Hadi poz ver. Aydın fotoğraf çekildiğini sanıyor. Şu an video çekiyorum onu. <laughs>
falan yaptırmıyor işte.
Çiço üşüdü şu anda, o yüzden Aydın montuna soktu kardeşim.
Nasıl biliyor musun? Masada böyle gel diyor burama, buradan buraya zıplıyor.
<laughs>
Ondan sonra
Vur ala.
Ay, <laughs> çok vurdu. Biz de. Şunu kaldır.
Ha.
Bir şey yapma.
yok yok kalsın anne, ben içiyorum onu.
Bu YouTube'a mı düşecek?
Biraz dökülür diye.
Shorts mu?
Yok. Vlog'da paylaşacağım seni Aydın.
Eyvah delirdi oğlum.
Çok güzel bir yetenek. Ay Aydın.
<laughs> Nazar ettim. Nazar etme ne olur, çalış senin.
O. <laughs> O kadar tatlı ki. <laughs>
<laughs> Dur bakayım iki ayak üstünde. Durabiliyor musun?
Durabiliyor.
Duruyor.
Ha? Dur bakayım, dur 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 dur.
Ben onu öğretmiştim geçenlerde.
Hadi koş.
Suratına doğru öten topu ver.
Öten topu attım abi.
<laughs> Surata doğru öten top. Getir Çiço.
O
Getir onu. Getir onu.
Ay ay.
Deliriyor böyle. Koşuyor ondan sonra.
Yap.
Çok sevimlisin.
<laughs> Ağlıyor.
Kullanıyor oğlum ya.
Gündüz biraz lazım olacak diye hiç düşünmedim ben.
Hayır. Yok. Git. Hayatta bırak.
Ben bunu salatanın içinde hiç sevmiyorum. De yakışmıyor bence. Salata dediğin soğan, domates.
Böyle daha güzel ya.
Hı hı.
Metehan'ın en sevdiği. Hayır. Bu arada annemler gitti. Çay yaptım. Bu markanın çayına bayılıyorum. Ben normalde siyah çaydan hiç hoşlanmam. Genelde tek çay içmeyen kişi ben olurum. Ama bu markanın çayı Ahmet Tea sanırım. Markanın bergamotlu çayı o kadar iyi ki. Gerçekten yani beni çay bağımlısı yaptı. Her akşam mutlaka içiyorum. Artık vlogumu burada sonlandırıyorum. Bir bölüm Witcher izleyeceğim. Videomu izlemekten keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.